Arkadaşlar merhaba. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde Proteus'ta iki boyutlu grafikleri anlatacağım. İki boyutlu grafikler bakın işte şu kısım. 2D Graphics. Bakın işte düz çizgi çiziyor, kare çiziyor, circle çiziyor. İşte arc'tan text gibi işte çizgiler, iki boyutlu çizgiler çizmeye yarıyor bu mod. Şimdi arkadaşlar 2D grafik modunda ne işe yarıyor? İşte tasarım alanına belli başlı çizgiler çizmeye yarıyor arkadaşlar. Şimdi mesela şundan başlayalım. Bakın şu kısımda yer alıyor zaten gördüğünüz gibi. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın birinci bizim grafik modumuz 2D grafik line mod. Tıkladığımızda bakın burada birçok işte çizgi ismi yer alıyor. Şimdi buna tıklayalım. 2D grafik line mod bakın. Şöyle çizgiler çizmeye yarıyor arkadaşlar. Sağ tıkladığımda çıkıyor. Sola tıklamam lazım seçtikten sonra. Bunun üzerine sağ tıkladığım zaman Edit Properties, buradan işte bakın Component Pin falan diyor ya, bunları buradan da ayarlayabiliyoruz. Mesela Subcircuit dedim. This Graphic Only dedim. Bakın biraz daha çizginin şeklini değiştirdi. Yine sağ tıklayarak ya da şuradan mesela şunu seçeriz. Şuradan değişiyor mu? Değişmiyor. Demek ki üstüne tıklamamız lazım. Üstüne tıklarsak arkadaşlar Edit Properties'den mesela Border dedik. Tıkladık. Zaten border'mış bu. Ya da şuradan indikatör dedik. Evet bakın daha farklı bir hale döndü. Yine kareye tıkladığımız zaman bu da 2D grafik box mod, yani kare çizmeye yarıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yine sağ tıkladığımda bunun edit'ten şeklini, tipini değiştirebilirim. Bakın böyle tıkladım. Başka bir şekile dönüştürelim. Border dedik. Biraz daha tabii ne yapacak arkadaşlar? Bakın değiştirdi. Yine sağ tıkladım. Üstüne geldim. Sildim. Hatta silmeyelim. Geri alalım. Bu da burada dursun. Bu da üzerine geldiğimizde 2D grafik circle mod. Circle ne demek? Zaten çember demek. Ne yapıyor arkadaşlar? Çember çizmemize yarıyor. Buradan mesela şunu çizelim arkadaşlar. Sağ tıkladığımda çıkıyor dediğim gibi. Mesela başka bir tane daha çizelim. Bus wire border template bus wire çizelim bir tane de. Evet. Devam edelim. <clears throat> Üzerine geldik. 2D grafik arc mod. 2D grafik arc modda yay şekilleri çizmeye yarıyor arkadaşlar. Mesela şöyle bakın. Gördüğünüz gibi bir tane yay çizdi. Border'a tıkladım. Şöyle bir yay çizdi arkadaşlar. Yine sağ tıklayarak Edit'ten Tipini değiştirebilirim. Evet. Bu da 2D Graphic Closed Path Mode. Bu arkadaşlar <clears throat> serbest cisimler çizmeye yarıyor arkadaşlar. Mesela tıkladım. Bakın kapalı bir şekilde ben istediğim bir şekli çizebiliyorum. Tasarım alanına yazı eklemeye yarıyor. 2D Grafik Text Mode, bakın. 2D Grafik Text Mode'a tıkladım. Tasarım alanına tıkladım arkadaşlar. Bakın buraya bir tasarım menü geldi. Text menüsü geldi. Burada mesela youtube.com elektronik derslerim izle kanalımızın şeyini yazdım. YouTube sayfa adını yazdım. Buradan center, işte yazının ne tarafta yer alacağı, işte height, buradan biraz uzunluğunu artırabilirim. Başka burada bold, kalın, işte italik olup olmamasını, altı çizip olup olmadığını ayarlayabilirim. Oka tıkladım. Evet. Yazımız bu. Bakın biraz büyütelim. Sağ tıkladık, edit dedik. Buradan yazımızı biraz daha büyütebiliriz. Şeklini ve tipini. Mesela şuradan yazım fontunu Arial şu olsun. Büyüklüğünü de tabi değiştirebilirim. Mesela biraz daha büyük olsun. Tıkladım, bakın yazım daha da büyüdü ve şeklini ben değiştirmiş oldum. Daha başka sevgili arkadaşlar, mesela bunu sağ tıkladığımda yine edit'ten buradan istediğim düzenlemeyi yapabilirim arkadaşlar. Devam edelim. 2D grafik sembol mod tasarım alanına işte ki sembol düzenlemek için kullanıyor. Bu çok bir şey değil. Son olarak sevgili arkadaşlar 2D grafik markers mod, bu da elemanlar için bir orijin merkez noktası belirlemeye yarıyor. Bu da hemen mesela bir tane eleman seçelim. Şuradan mesela bir tane direnç yerleştirdim. Bunun için bir orijin noktası nasıl belirlerim? Mesela geldim. Daha biraz daha büyütelim. Şöyle tıklayalım. Tam ortayı seçmiyor arkadaşlar. Ben de anlamadım niye olmadığını. Şeyden yapalım ya da şuraya daha eş oranlı cisimlere seçtiğimizde mesela şunu orijini bakın tam hemen hemen burası, şurası arkadaşlar. Tıkladığımda orijini bu şekilde belirlemiş oluyorum. Evet, 2D grafik mod bu şekilde sevgili arkadaşlar. Yine sorularınız olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.